Aha, gizlice giren birini gördüm. Şu çocuk. Üstünden atladı buraların. Günaydın. Pardon. Bonjour. Ya şu kombinimin ve renklerin güzelliğine bakar mısınız? Ceketim de var, onu da giyeyim. Etiketi duruyor. Aşağı linkini ekleyeceğim bu arada. İnanılmaz hoşuma gitti. Ya ilk defa böyle bir şey giyiyorum ve bayıldım. Makyajımda klasik Buket Sena makyajı. Benim hep yaptığım makyaj. Bunu da isterseniz çekebilirim bu arada. Daha önce söyledim mi hiç hatırlamıyorum ama benim şöyle bir alışkanlığım var. Yeni bir yere gidiyorsam böyle mini boy parfümlerimden götürüyorum. Ve orada sadece onu kullanıyorum. Atıyorum Ukrayna'da öyle yaptım. Döndüğümde ne zaman özlesem İstanbul'da o parfümü kokluyorum. Koku kadar anı hatırlatan bir şey olamaz gerçekten. Tam bir zaman makinesi. İnanılmaz işe yarıyor ve çok hoşuma gidiyor bu şekilde olması. Paris için de bunu seçmiştim. Son olarak bunu taksam mı? Ton olarak pek uymuyor ama bu şapkalara aşık olduğum için takmak istiyorum. Takalım, en kötü çantaya koyarız. Çünkü kombine çok uymasa da yanıma sırt çantamı alacağım. Sebebi de Şanzelize'ye gidiyoruz şimdi. Orada biraz alışveriş yaparız diye düşündüm. Dünyanın en büyük Sephora'sı orada. O yüzden bence hemen gidip bakalım. Thank you. Turkey. <laughs> Herkes kardeş diyor. Normalde metro ile gidecektik ama hava çok güzel ve yolda 23 dakika görünüyor. Bence yürüyelim etrafa baka baka. Aa, Eyfel burada. Türkiye'yi nasıl anladı Türk olduğumu ya? Yes, Turkey. <laughs> Eyfel'in direkt önünden yürüyormuşuz. Zaten metroya binsek ayıp olurdu. Bu arada orada da bir arkadaşımızla buluşacağız. Havaalanında tanıştığımız Ukraynalı çok tatlı bir kız var. Onunla buluşacağız ama öncesinde bir şey yemem lazım. Çok acıktım. Artık Eyfel'le fotoğrafım var uzaktan ama ben görünmüyorum. Birkaç tane kadın fotoğraflarını çekmemi rica etti. Ben de çektim, dedim siz de benimkini çeker misiniz? Çektiler ama ben yokum. <laughs> Herhalde şöyle inanılmaz alttan falan çekilmesi lazım. İnsanlar nasıl güzel fotoğraflar çekmiş o zaman ya. Ve şöyle bir yer gördüm. Bence burada hemen güzel bir kruvasan yiyebiliriz. Aa, böyle yerlerde oturmayı çok severim. Buraya oturacağım. Ve Şanzelize'ye vardık. Burada şimdi nereye gezeceğimi çok bilmiyorum. Bir tek Sephora'nın burada çok büyük olduğunu biliyorum ve onu merak ettim. 12 tane mi ne kasa varmış. Ona da 9 dakika görünüyor. Bence biz ona doğru yürüyelim. Etrafta zaten bir sürü yer vardır diye düşünüyorum. Yay, kara göründü. Hi, bonjour. Oh, I know this. Aa, çok tatlılar ve çekim yapmama izin vermeyecekler diye çok korkmuştum. Bayağı büyük görünüyor gerçekten.
Arkadaşlar bu adam beni çok sevdi. Bana çok tatlı davranıyor.
Ah, tu veux? What's your name?
Buket.
Buket?
Yeah.
Buket.
It's mean flowers.
Ah, okay, Buket. With the flowers. Yeah, the flowers.
Yeah, flowers.
The flowers.
<laughs> Bana bunun testerini vermek istedi. Ben de dedim why not?
Moi,
Fransa kokumuz bu mu olsa? Aa, bunun da testerini veriyor. Bu abi acilen Benefit standına götürmem lazım.
come, come, my favorite. Bouquet. My name is Dominic. Come on.
Ah, nice to meet you.
Oh, oh, tu fais oh là là, oh là là.
Ah, I know this.
Tu fais expression, oh là là, super.
<laughs> Arkadaşlar bu adam beni gerçekten çok sevdi. Dedi ki Fransa'da model olabilirsin. <laughs> Evet, şu an bana özgüven boostladı ve bunun da testerını veriyor.
Bonjour madame.
Gerçekten iyisi aşırı iyi davranıyor, kötüsü de aşırı kötü davranıyor. Fransızlarla ilgili bunu anladım.
Ça.
Thank you so much. You are so nice.
Et ça, attends. Oui. Comment?
Ya yeter tamam.
Alors ça. Bouquet. Oh my God.
Really?
Bouquet. Oh my God.
<laughs> Güle güle.
Güle güle, güle güle. Bye bye.
See you, merci.
Bye. Magnifique.
<laughs> This is my color, right?
Yes. Elle est terrible.
You don't need to put too much, just a little bit and it's good. Biz içerideyken yağmur başlamış. Kendi kendime nazar değdirme konusunda inanılmaz iyiyim. İçeride çekim yapmama izin veriyorlar dedim ve bir tane kadın gelip beni durdurdu. Sonra telefonla devam ettim kamerayla çekemezsiniz dediği için. Ama sonra dedi ki telefonla da çekmeyin. Ben sordum diğer kadına, yani dünyanın en büyük Sephora'sı ve insanlar hani buraya gelip görüyor, niye paylaşamıyor dedim. O da dedi ki bilmiyorum, bence de saçma. Bu arada şimdi arkadaşımı bekliyorum. Sephora'nın önüne gelecek. Ben de şurada oturayım bari.
5 minutes later.
She's so beautiful. We are going to have a lunch. What do you like to eat?
In France, escargot.
Arkadaşlar deneyelim dediği <laughs> yemek. If you say it's so delicious, I can try it.
It is.
Okay. <laughs> Ay hiç istemiyorum, ne yapacağım? Neyse, hayır diyemiyorsan ağlamaya hakkın yok. Gidip paşa paşa yiyeceğim şimdi. Sofia o gösterdiği şeyi önerdi ama o soğan çorbasını da sevdiğine göre damak <laughs> zevkimiz çok benzemiyor olabilir. Yine de ben de merak ettim. O yüzden bir deneyeceğim. Arkadaşlar eczanede aftımı gösterdim. Şöyle bir ilaç verdiler. Çok acıyor, o yüzden yemekten önce bunu sürmek istiyorum. Günde 3 defa sürebilirsin dedi. Kaşık yerine çeşitli işkence aletleri geldi. Bunlarla yiyecekmişiz. Hadi bakalım rezil olalım. You watched Muhteşem Yüzyıl and Çalıkuşu, right? Arkadaşlar <laughs> dizilerimiz çok ünlü. Muhteşem Yüzyıl ve Çalıkuşu'nu izlemiş. Hatta bana Burak Özçivit'i falan gösterdi. Ya bir de çok tatlı bir kız. Fransa'da normalde Ukraynalı ama Fransızca öğretmeniymiş bir üniversitede. Ben bunu bilmiyordum. Ve çok tatlı, çok iyi davranıyor bana. Okay, I think I learned the eating style. So I'm ready to taste it. Oopsie. Üstüme döktüm. Look what I did. Evet, bayağı güzel öğrenmişim.
Yemek konusunda normalde seçiciyimdir ve çoğu balık, et, tavuk tarzı şeyi sevmem. Bunu çok seveceğimi düşünmemiştim açıkçası ama gerçekten çok lezzetli. Bayağı hani ilk denememde sevdim. Arkadaşlar tam buradan geçiyorduk. Sofya bana şeyi dedi. Hani Emily in Paris'te bir tane Ukraynalı kız bir şeyler çalıyordu ya. <laughs> Sinirli sinirli onu anlatıyor. Burada çekilmiş tam. Diyor Emily in Paris'i izledim mi? İkinci sezonda şöyle şöyle bir şey vardı falan dedim. Sinirlendi mi dedi. Evet dedim, haklısın ama yani. Öyle izlediyseniz şu an gülüyor olabilirsiniz de izlemediyseniz biraz Arapça gelmiş olabilir. Sadece dediğim gibi öyle bir sahne vardı. Ukraynalı kız bir şeyler çalıyordu ama da Ukraynalılar tepki gösterdi haklı olarak. Arkadaşlar AVM'ye bakın. İnanılmaz görünmüyor mu? Keşke böyle bir şey olsa, ona basınca buradaki tüm kokuları koklasam ve en çok hangisi hoşuma gidecekse hani böyle bir anda onu elime verse. Monta bakın. <laughs> Yani kışın deli gibi crop giyen bir insan olarak bu kadarını ben bile yapmazdım. Burada kitaplar o kadar ilgi çekici ki. Şimdi şunu alacağım çünkü ya bakıyorum Türkiye'de yoksa alıyorum. Yoksa çünkü fiyat farkı çok olmuyor. Boşuna buradan alıp hem taşımama gerek yok. Ama online şekilde baktığımda bulamadığım için buradan alacağım. Arkadaşlar şimdi metro ile dönecektik ama benim biletlerim çalışmıyor ve sebebini anlamadık. O yüzden şimdi Fransızca bir şekilde Sofya soruyor neden çalışmadığını. Biletleri koyduğum cebime telefonla kamerayı da koymuştum. O mekaniğini bir şeyini bozmuş. O yüzden çalışmamış. Ya benim gerçekten bu biletlerle bir sorunum var çözemediğim. Aha, gizlice giren birini gördüm. Şu çocuk. Üstünden atladı buraların.
Many tic tacs later.
Arkadaşlar selam. Ben şu an gelecekten geliyorum ama çok inanılmaz şeyler oldu. O yüzden size göstermem lazım. Ben çocukla buluşmaya gitmedim. Çünkü bilmiyorum, içimden gelmedi. Bunu anlatmanın net bir yolu yok sanırım. Sadece onu arkadaş hani güzel vakit geçirebiliriz enerjisini almadım. O yüzden iptal ettim. Ama sonrasında kendimi biraz kötü hissettim. Dışarı çıkmak istedim ve TikTok'ta çok güzel bir yer görmüştüm. Hemen ekliyorum.
You have to go to this hidden bar in Paris.
Böyle gizli bir yer ve gördüğümde dedim ki ya gerçekten böyle bir yer var mı? Kesin gitmem lazım. Size de Instagram'dan paylaştım orayı.
Excuse-moi. Excuse-moi. C'est pour?
Is there a line?
Yeah.
Oh, so sorry. <laughs> I couldn't see. Burada beni Instagram'dan takip etmiyorsanız çok şey kaçırıyorsunuz. Çünkü orada çok daha aktifim ve çok daha hayatımın içinden paylaşımlar yapıyorum. Sırada beklerken ben Reel edit diyordum. Reel edit derken de bir tane kız bana işte aa bunu nasıl yapıyorsun, nasıl editliyorsun diye sordu. Ben de onu seve seve anlattım. Dedim bak böyle yapıyorum, işte ön kameradan zoomlanmıyor. O yüzden Reel kısmından çekip hani atıyorum gözüme zoomluyorum, makyaj kısımlarını öyle çekiyorum diye. Sonrasında ben içeri geçtim. Onlar da geçtiğinde kız yanıma geldi. Dedi ki işte bizle oturmak ister misin? İşte sohbetten çok keyif aldım, tekrar konuşabiliriz dedi. Ve biz bir şekilde onunla ve yanındaki erkek arkadaşıyla birlikte arkadaş olduk. Devamını izleyelim bakalım. Did you know that it's Turkish?
Cheers.
If in case this blonde guy sees this story, we've met, like, I never forget you, babe.
Very cool place. We are going.
<laughs>
Now we're at my Airbnb because he have to use my charge and he need to use bedroom. But you know, my Airbnb owners don't allow anyone. But we need to. Let's party. It's so beautiful. Can you take a picture of me? Of course.
I want to be daring, baby, dance the night away. I let my hair down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better.
If I don't take my bag, here are everything inside my key. I will like sleep in the corridor.
Say bye to my vlog.
Bye.
Me and my followers are so happy to meet with you.
If you see this, if it's on your For You page, the guy, I never forget you. <laughs> Bye, thank you so much for everything. Maybe see you today. Yeah, we will keep in touch.
İnanılmaz bir geceydi. İnanılmaz. Biliyor musunuz, tam olarak böyle bir şey istiyordum. Yani Fransa'ya gelirken hayalimde tam olarak böyle insanlarla tanışmak, böyle enerjik bir gece geçirmek vardı. Ve çok şanslıyım ki oldu. Aşırı mutluyum arkadaşlar. Çok güzel bir gece değil miydi? Mekana girerken de reel çektim. Bence çok güzel oldu. Onu da paylaşacağım. Bence çok keyifli bir gündü. Çok güzel sosyalleştik. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Yarın için de çok güzel planlarım var. O zaman şimdi bayağı bir geç oldu. İsterseniz uyuyalım. Hepinizi çok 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 seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Paris serisinin ertesi günde görüşmek üzere. Bay bay.
Baby, let your head down, be a little wilder.